Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Truckers of Europe 3'e devam edeceğiz. Güncelleme gelmişti biliyorsunuz. Oyunda da sevilmiş. Zaten oynuyorduk ara ara ama güncelleme olmadığı için bırakmıştık. Şimdi bugün bir kez daha şöyle gişeleri geçeceğiz ama farklı gişe kullanacağım bu sefer. Çünkü her gişe farklıymış öğrendiğim kadarıyla ve ben bir önceki videoda güncelleme videosunda Dorse, bu yeni Dorse demiştim ya, o yeni Dorse değilmiş abi. <laughs> Şimdi yeni Dorse'yi bulmaya çalışacağız. O Dorse ile iş götürmeye çalışacağım. Bulabilirsek. Bulamazsak böyle çok güzel bir yük alacağım. Yine çift Dorse düşünüyorum. O yükümüzle beraber böyle güzel bir sınır kapısı gişeler yapıp seferi bitireceğim. Şimdi hemen şuradan bunu geç. Bir iş al diyorum. Yeni Dorse şu abi, bak yine denk geldi. Direkt denk geldi. Üzeri açık çift dorseymiş arkadaşlar. Yeni eklenen dorse. Ben yanlış biliyormuşum. Başka var mı? Bir bakayım. Bak parke taşı. Bu da var mesela. İki tane yeni dorse var şu an. Prag'dan Linz'e gidiyor. Diğeri ise o da Linz'e gidiyormuş. İkisi de Linz'e gidiyor. Abi biz bir öncesinde Münih'ten Linz'e gitmiştik. Aynısı olmasın. Yani Linz'e gitmeyelim abi. Yeni iş diyorum. Umarım bu sefer denk gelir. Allah bu kötü oldu. Yeni dorse bu sefer çıkmadı. Yeni dorse istiyorum abi. Yeni iş ara dedim. Hadi ya abi, pişman ettirme bize seçmediğimize ya. Heh, geldi geldi geldi. Ay, yine Linz'e gidiyor. Abi bunlar niye Linz'e gidiyor sürekli? Bu dorsenin işleri full Linz'e çalışıyor. Bir daha iş aradım. Son hakkımı kullandım. Kesin gelmez abi. Vallahi gelmedi ya. Abi niye denk gelmez? Ben video izleyeyim de bir hak kazanayım. Bakalım bu sefer bir şey gelecek mi? Abi bunlar niye böyle oldu? <laughs> Hata verdi. Görüntüye bakın. Dorse minicik gözüküyor. Yine Linz. Abi bu Linz'de bir şey var ya. Ciddiyim. Abi demek ki ya bunları full Linz'e taşıyacağız abi. Linz'e gideceğiz arkadaşlar. En azından yeni yükü almış olacağız. Pardon, yeni dorseyi almış olacağız. Ve Linz yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Aksor'layız bugün. Bir öncekinde ne kullandık biz? F-Max. Ford F-Max'i kullandık. Bugün de güzel bir tır Axor, ülkemizde bilinen tırlardan. Bugün Axor'u kullanacağım. Haydi bakalım. Abi vallahi gıcık oldum ama ya. Sürekli Linz'e çıkar mı abi? Niye sürekli Linz'e geliyor o yükler? Onu da anlamadım yani gerçekten. Kaç defa denedim gördünüz yani ama yok yani hepsi Linz'e geliyor. O birazcık gıcık etti beni ama yapacak bir şey yok. Linz'e gideceğiz abi.
Haydi bakalım. Yine buradan çıkarken bence bir farklı bir gişeden geçeriz diye tahmin ediyorum ama bir bakalım. Göreceğiz. Bu yeni dorseymiş abi. Bu sefer yanlış değil herhalde. Yeni dorsemiz böyle üstü açık çift dorse. Bu yenisi. <laughs> Umarım bu yenidir yani. Yeni yeni dedi öbürüne de çıkmadı. Geri geri girebilir miyiz? Herhalde bakayım. Alır mıyız? Birazcık sollayalım abi. Biraz daha. Tam denk gelmedi mi? Yani aslında güzel ama biraz daha tam doğru girmeniz lazım. Yoksa kabul etmiyor abi. İlla böyle lap diye oturtacaksın. Heh. Şimdi şu sirenleri açayım, işaret ışıklarını. Power modumuz aktif. Biz zaten aktifiz. O zaman yolculuk başlasın abi Linz'e. Yalnız ben şu kamerayı biraz aşağı indirmek istiyorum ya. Bir saniye. İç kamera. Şu kafayı biraz aşağı baksın istiyorum. Heh, şöyle. Böyle daha iyi oldu. Hatta bir tık daha indirsem çok da güzel olur ya. Abi bir tık daha alıyorum. Ben şöyle biraz direksiyonun yarısını göreyim istiyorum ya. Biraz da görüş açısını arttırdım. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Haydi bakalım. Vay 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 vay, yükümüz parke taşı, ağır bir yük arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz bayağı da bir uzun bir dorse. Çift dorse kullanacağız bugün. Çıkarken dikkatli bir şekilde çıkalım. Etrafı bir göreyim ben de nasıl çıkıyor dorseler falan. Vay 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 vay. Yine yağmur başladı abi. Bu oyunda benim en sevmediğim şey herhalde çok yağmur yağması ya. Çok yağmur yağıyor ya. Ya gerçekten aşırı derecede bir yağmur yağıyor. Durun abi, bekleyin, ben bir döneyim ya. Çift dorse var. Geniş almam lazım. Allah, yalnız biz niye buraya döndük ki abi? Ters döndük. Vallahi ters döndük. Diğer tarafa dönecektik. Allah'ım. Abi o zaman şöyle yapalım. Aynen abi. Ha, soldan geçin ya. Bak ne güzel. Geç abi. Sen de öyle yap. Sen de aynısını yap. Sen de aynı. O ne oldu? Var ya, bir başladık bir yük sefer atalım dedik ya yani. Yine burnumuzdan geldi ya. Abi ben niye ters döndüm? Yine hava kararıyor. Şu havanın kararmasına da çok gıcık oluyorum bu oyunda. Abi sürekli hava kararıyor ya. Sürekli yağmur, sürekli kasvet. Biraz aydınlık fazla kalmıyor oyunda. Ben bir yerden dönmem lazım. Ters gidiyorum. Yani bir yerden dönmem lazım da nereden döneceğiz? Vallahi bilmiyorum ya. <laughs> Ya vallahi şaka gibi. Şuradan dönebilir miyim? Tarlaya daldım vallahi. Dur bakayım. Ne kadar müsaade ediyor gitmeme?
<laughs> Vallahi tarladan döndük ya. Yemin ederim tarladan döndük. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arka taraf sağlam. Olur böyle aksilikler. Yapacak bir şey yok ama yolumuza tekrardan. Abi gerçekten şaka mı bugün ya? Yani bugün gerçekten şaka mı? Ne oluyor anlamadım gitti. Ya mübarek niye kurtarmıyorsun, o kadar geri geliyor. Lan arkadan da mı biri vurdu? Ne oluyor oğlum? Vallahi bir acayip başladık ama dur bakalım sonunu getirebilecek miyiz? Merak ediyorum şu an. Silecekleri açalım. Şöyle soldan kaptırdım diyorum. Biraz önce burada kaza yaptık ya. Bura karıştı abi. Yani burası karıştı. Baksana araba kaldı yolun ortasında. Bura karıştı. Burada iflah olmaz. Ben mecbur bu hareketi yapmak zorundayım. Şu trafiğe bak abi. Şu trafiğe bakın. Birbirinin üstüne üstüne çıkmış artık araçlar. Yapacak bir şey yok vallahi. Ben şu farlarımı da açayım. Kaptırdım gidiyorum artık. Birazcık uğraştık. Birazcık böyle vakit kaybı oldu ama yapacak bir şey yok. Aman dayı dorseye sürtme. Evet. Abi oyun güzel güzel ama şu yağmur ve sürekli gece olma olayını sevmiyorum sadece ya. O olmasa var ya benim için çok daha iyi olacak oyun ama maalesef o olay benim en sevmediğim şey. Birazcık aydınlık, güneşli hava, böyle güzel güzel masmavi gökyüzünde gitmek istiyorum. Yok abi, hemen hava kararıyor. Şimdi gişeleri gündüz görelim dedik, yine gece göreceğiz. Abi bunun ayarı mayarı var mıydı? Benim mi haberim yok yoksa ya? Şu blomu kapatalım. Blomu kapat abi diyenler olmuştu. Abi niye 30'da kalmış? Ben 60 yapmıştım bunu. Tamam. Şu an oyun biraz daha akmaya başladı 60 yaptığımda. Daha iyi oldu en azından. Abi şu an Allah sizi var ya. Abi yani şu yolun ortasında neden duruyorsunuz ki? Ya burada niye durur abi bir araç? Bugün yine vallahi kazalar, şunlar bunlar başladık. Dur bakayım sonunu nasıl getireceğiz biz bu işin, çok merak etmeye başladım. Bu Linz'de bir sıkıntı var abi. Ben bu Linz'e gideceğim hep böyle bir şeyler oluyor. Evet, bir gişeyi gördük. Burası farklı arkadaşlar. Bakın bu gişelerden daha önce hiç geçmedik. İlk kez geçiyoruz bu arada. Daha önce geçtiğimiz gişe daha farklı bir gişeydi. Böyle değildi. Burası da çok güzel gözüküyor. Bizim geniş yükümüz olmadığı için buradan girdim. Hani oversize olsaydı sağdan geçecektik. İş makinesi falan taşıyanlar için. Bir bakayım.
Açtım mı abi? Kapıyı aç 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 aç. Sürtmedik. Aman. Vay vay vay, görüyorsunuz abi. Gerçekten 10 numara arkadaşlar. Gişe olayı gerçekten oyuna bayağı renk kattı. Gerçekten renk kattı. Haydi bakalım. Devam abi. Burada bir ufak bir foto çektim. Malum lazım bize. Devam ediyoruz. Parkelerde bir sıkıntı yok değil mi ya? Bir iki tane şöyle biraz kaymış ama problem değil. Hava tekrardan açmaya başladı gibi mi? Biraz böyle ya da gündüz oluyor, sabah oluyor. Sıkıntı yok abi. Hadi bakalım. Bir gişeyi gördük. Farklı bir gişe daha görebilmiş olduk en azından. Muhtemelen diğer gişe Linz'deki bizim o geçtiğimiz gişeydi. Biz Linz'de gittik değil mi ya? Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ben Linz Linz deyip duruyorum da Linz'e gittik diye aklımda benim. Gitmediysek de yeni bir gişe daha görmüş olacağız abi. Haydi bakayım. Vay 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 vay. <laughs> Yardıra yardıra gidiyoruz da şimdi bizi de burada yardıracaklar dönemezsek. Biraz daha yavaşlamam lazım. Malum yükümüz ağır. Çift dorse, yani hata yapmamak lazım. Dışarıdan süreyim diyorum. Dur bakayım kaza yapmazsam. Evet. Abi görüntü 10 numara ya. Gerçekten grafikler çok güzel. Truckers of Europe 3'te. Umarım daha da iyi hale gelir. Yani böyle biraz daha zorlasalar bilgisayar kalitesi kıvamına gelecek yani bu gidişle. Öyle gibi duruyor. Ama tabii daha bilgisayar için yapılacak çok şey var ama o kıvama geliyor yani. Böyle devam ederse o şeyi göreceğiz. Vallahi harika. Haydi bakayım. Yollar abi biraz şöyle hava aydınlık olsun. Bak dedim, yerler siyahlandı. Hava yine yani güneşli hava, masmavi hava sayısı çok az arkadaşlar. Hemen hava kararıyor. Hemen hava kararıyor. Yani o olayını sevmiyorum işte ya. Birazcık böyle abi aydınlık olsun. Güneşli havada gidelim. Açık havada gidelim. Yok. Hemen kararıyor. Bulutlar geliyor. O olayı işte sevmiyorum. En sevmediğim olaylardan biri o benim bu oyunda. Yani onun dışında alıştık. Eskiden süremiyordum falan ama artık ona da alıştım. Yani baya baya. Bakalım. Haydi. Vay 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 vay. Yine tabii cam kapalı olduğunda kafayı çıkaramıyorsun. Yani çok enteresan böyle güzel detaylar. Tabii bakarken de dikkat etmek lazım. Vurmamak lazım. Vay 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 vay. Yardıra yardıra gidiyoruz Aksor'la vallahi. 120 ile yapıştırdım gidiyorum. Sol şeridi kapattım artık. Kimsenin pek geçebileceği ihtimali yok abi burada.
Haydi bakayım. Kamyonları falan sonra arkadan bir tane Mercedes mi geliyor? Ne geliyor bilmiyorum ama bak sağa geçeyim diyor ama sağa da geçemem. Abi o kadar dolu ki yani. Ben sağa geçersem ne yapacağım? Geçemem bir defa zaten. Arabalar çok. O yüzden biz şöyle soldan soldan gidiyoruz. Arkamızda bir araba geliyor. Ama sağ şerit yeni yapabilirim şu an. Gel bakayım geç. Beni geçebileceğim mi merak ediyorum şu an. Vay geçmez mi abi ya? Mercedes geliyor. Bak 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 bak. 124. O da 130'da falan gidiyor muhtemelen. Yapıştırdı gidiyor gördüğünüz gibi. Bak hemen sağa geçiyor. Abi güzel. Şu an yolumuzun yarısını bitirdik arkadaşlar. Şimdi ilk başlara bayağı oyalandık. Onundan da birazcık uzun sürdü buralara gelmemiz. Ama retarder bunda var. Diğerinde olmamıştı ya. Sesi duyuyorsunuz. Üçüncü kademede hatta yükümüz var. 5'te kalsın. Zaten frene bas, yani gaza bastığın sürece bir şey işe yaramıyor retarder. Gazı kestiğin zaman bak 5. kademede tabii daha da çok güçlü fren yapıyor. Hemen şöyle sola geçeyim. Camlar falan çok kirlendi şu an aracın. Ama şu an hiç yıkamaya uğraşmak istemiyorum. Bir an önce seferimizi güzel bir şekilde bitirelim. Çünkü çok fazla şey yaptık. Oyalandık başlangıçta. O yüzden temiz bir şekilde gidelim diyeceğim de. Nereye gidiyorsun abi? Yakıt bitiyor. Yakıt için bile uğramamız gerekiyor. Hadi abi geç geç geç, sağ yap sağ yap. Bak Mercedes. Abi sol tarafta bizi bayağı bir... Oha. Gördünüz mü? <laughs> Dorse havaya kalktı. O tarz hatalar vardı eskiden de, o düzeltilmedi. Ya hiç farkında değiller ya da bilmiyorum. O bayağı da önceden vardı bu problemler ama hala aynı, düzelmedi onlar. Gelme abi sola. Yine bir anda yolun ortasında durmalar falan. Bayağı sıkıntı bunlar aslında. Yani çoğun öyle kaza yapıyoruz. Bir anda kilitliyor kalıyor yolun ortasında adamlar. Biz de vuruyoruz arkadan gelip yani yapacak bir şey yok. Ama olabildiğince az hasarla güzel bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Şu an abi sen ne yapıyorsun ya? Orada niye geçiyorsun ki? Yani yolda bir şey yok ki. Benim abi bizim tır ne hale gelmiş ya? Resmen offroad yapmış gibi tır. Tır o kadar pislik içerisinde ki. Yıkamam mıkamam dedim ama yani ben bunu da böyle gezmek istemem ya. Abi çok kirli. Aşırı kirli. Vallahi bir sağ bir sol yapıştıra yapıştıra gidiyorum artık yani. Resmen çift dorse ile makas atıyoruz yani. O kadar hızlı gidiyorum şu an. Duramam yani. Artık emniyet şeridine gireceğim. Yapacak bir şey yok şu an. Haydi bakalım.
Vurmadan çıktık. Abi sen nereden geldin? Panel van ticari. Gelme gelme yeşil tır. Bak abi oradan geliyor. Aynadan görüyorsunuz değil mi? Allah'ım ya. Ne oldu ya? Yakıt mı bitti? Yo. Ama retarder açıkken gaza basınca gitmesi lazım, gitmedi. Kilitlendi, fren yapmaya devam etti. Ben mi bir şey anlamadım? Biraz önce öyle olmamıştı. Bak şu an biraz önce de böyleydi. Bir bıraktım gazı, bir şeyler oldu falan. Sonra gaza bastım, ilerlemedi araç. Şu an gidiyor. Anlamadım. Evet, bir gişe daha gördük abi. Bu da Linz gişesi muhtemelen. Yani biraz önce ki gişeden farklı bir gişe. Bizim ilk gittiğimiz ilk güncelleme videosunu çektiğim gişeden de farklı olabilir mi? Bir bakacağım. Evet, bu da farklı. Evet, bu da daha farklı bir gişe arkadaşlar burası da. Yanlış hatırlamıyorsam ya da yok. Yo, evet farklı. Biz buradan geçmedik daha önce sanki ya. Geçtik mi? Acaba o taraftan mı böyle gelmiştik biz? Emin olamadım şu an tam. Dur ya, otobüs gelme ya. Gelme abi, gelme abi, gelme abi. Şu an tam emin olamadım. Yani bu gişeyi daha önce kullandık gerçi ya. Kırmızı renklerden hatırlıyorum. Kullandık gibi geliyor yani. Evet. Ne kadar alacağım bizden? 100 euro. 100 euroyu verdik buraya. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet, bir başka gişe daha gördüğünüz gibi. Yalnız bu tırın hali gerçekten ne abi böyle ya? Ya bu kadar kirlenemez bir tır ya. Gerçekten bu kadar kirlenemez bir tır. İnanılmaz derecede kirlettik. Ve sürekli yağmur yağıyor çünkü. Sürekli yağmur var abi oyunda. O olay sıkıntı. Gerçekten o olay sıkıntı. Çok fazla yağmur var. Yağmur seven için iyi de. Sevmeyen için kötü. Benim gibiler için. Ama ara ara olması iyi ama full yağmur işte. Yapacak bir şey yok. Kısalara devam. Hadi bakalım. Saat 11:48. Şuraya bir daha bakayım. Şunlara bayağıdır bakmadık ya. Depomuz bitti bitecek. Uyku seviyemiz yarım. Yani. Ama çok bir şey kalmadı zaten. Ya muhtemelen geldik zaten. O yüzden yetişeceğimizi düşünüyorum. Haydi bakalım. Sağdan çıkıyoruz artık.
Abi çift dorseyi kullanmak gerçekten normalden daha eğlenceli. Böyle devirebiliyorsunuz aracı. Gerçekten güzel oluyor çift dorse olayı. Tabii biz çok fazla dediğim gibi kullanamadık. Yani güncellemeden güncelleme oynadığımız için genelde çoğu dorseyi kullanamadık. Süremedik. Ama böyle ara ara yapalım. Farklı dorseleri de kullanalım. İstediğiniz dorseler varsa özellikle şu dorse diye onu da kullanırız. Onları da oynayalım arkadaşlar. Bizim kabin ışığı mı açık diyecektim. Yo, biraz açık gibi gözüküyor da. Haydi bakalım. Linz'e geldik herhalde ya. Çok bir şey kalmadı gibi geliyor bana. Bayağı bir ilk başlarda dediğim gibi vakit bayağı kaybettik ama sonlara doğru iyi yardırdık. Yani çok hızlı geldik aslında Linz'e. Bir bakayım. Aynen gelmişiz artık. Yani şu muhtemelen tek şerit yoldan çıktıktan sonra şehir merkezine gelmiş olacağız. Çok bir yolumuz kalmadı. Güzel gidiyor şu an. Allah! Allah! Bu ne abi? Bu nasıl bir... Aha! Bak bak bak, çok daha farklı bir gişe. Abi dediğim buydu benim işte ya. Bu tarz bir yer. Vay vay vay. Dur bakayım. Şuradan mı geçeceğim ben de acaba? Bilemedim. Aman sürtmeden. Abi böyle gümrük tarzı, bu tarz diğeri yani bu tarz diyorum yani gümrük var, gümrük var, kapı, sınır kapısı gibi bir şey. Bu tarz bir şeyden bahsediyordum. Sonunda denk geldik abi. Evet. Öyle sınır kapısından buradan geçtim. Evrak mevrak sıkıntı yok. Evraklarımız tam. O yüzden bir sorun olmadı gördüğünüz gibi. Şöyle yavaş yavaş çıkalım abi. Küçük bir sınır kapısı burası. Zaten gördüğünüz gibi bayağı minik bir yer. O yüzden çok fazla kontrol yok. Rahat bir şekilde çıktık. Nasıl geliyorsun abi? Yavaş yavaş. Ha, bunlar niye durmuş yine yolun ortasında? Abi yine bir otobüs bak yolun ortasında kilitlenmiş kalmış ya. Abi niye böyle oluyor ki? Bunların düzelmesi lazım acilen. Gerçekten acilen düzelmesi lazım. Yani bunun bekleyeceksin. Kaptırıp gidiyorsun sağından solundan. Evet, bayağı sıkıntı. Buradan devam. Ne yolumuz var? Biraz daha var gibi ama işte dediğim gibi bu tek şerit yol bittikten sonra Linz'e varacağız ki zaten o kapı da yani sınır kapısı, gümrük kapısı da gişede geldiğimizi gösteriyor bir nevi. Yaklaştık Linz'e. Bakalım daha fazla bir kaza durumu yaşayacak mıyız? Sileceklerimizi açalım. Ben de diyorum niye önümü göremiyorum ya. Vallahi dalmışım. Önümü göremiyorum hiç. Haydi bakayım. Yine şöyle bir yolu kapatmayın. Gözünüzü seveyim, yolu kapatmayın ya.
Abi çok tuhaf gidiyorlar. Yani geçecek yer zaten yok. Tek şerit, bir de yavaş gidiyorlar. Bir de yolda bekliyorlar falan. İyice ortalık karışıyor yani. Vallahi iyice karışıyor ortalık. Şunu ikinci kademeyi alayım. Bir yetişmiyor yani. Bir gerçekten yetişmiyor artık. Yağmur bayağı bir sağanak yağıyor. Hava bildiğiniz karardı yani. Gece oldu. Hava daha kararmamasına rağmen hava gece gece oldu yani. O kadar bulut var ki, yağmur var ki. Vallahi yakıt bile almıyorum abi. Sağ şeride geçti. Adama bak, sağa geçti. Burada şaşırdılar. Bak yine orada zıpladı falan. Ben korna çalıyorum diye mi bilmiyorum. Onunla da alakalı olabilir. Ama burada zıplıyorlar mesela. Burada bir sıkıntı var bir yerde. Dorseler zıplıyor. Bizimkiler zıplamıyor Allah'tan da. Yani trafikteki araçlarınki zıplıyor. Bir araba geliyor karşıdan. Şu araya girmem lazım. <laughs> Ya abi. Ya var ya, ne diyeyim ki ya. Gerçekten ne diyeyim bilmiyorum. Neyse Allah'tan düştük üstünden ya. Bir de hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor araba. Şöyle vurup geçeceğim. Allah vurup geçeceğim yani. Haydi bakayım. Bastır. Devam. Biraz rampa çıkıyoruz. Hafiften araç böyle yavaş yavaş 80'lerde çıkıyoruz ama yine de iyi çekiyor. Yani sonuçta arkadaki de taş yani. Ağır bir yük var. Çift dorse. Power modumuz açık. Güzel. Haydi bakalım. Güzel gidiyoruz ya. Yani ufak tefek kazalar oluyor ya. Bazısı benden kaynaklı. Bazısı gerçekten benimle alakası yok ama bir şekilde geldik Linz'e gibi duruyor. Aynen Linz'e gelmişiz abi artık. Şuradan gelmeseydim iyiydi be. İyi vurmadık. Ah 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 ah. Buraya girecektik. Buraya girecektik. Buraya girecektik. Dur abi gelmeyin ya. Vallahi vuracağım ya. Yapacak bir şey yok. Vura vura gittireceğim arkaya doğru. Biraz daha geleyim geri şöyle. Gel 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 gel. Tamam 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 tamam. La bir dur mavi. Ya abi bir dursana ya.
Yani gerçekten ya dursa, şu mavi dursa rahatlıkla geçeceğim ya. Ne zorlarsın ki? İşte yanlış girdik, bir müsaade et, döneyim ben de. Trafiği birbirine kattık gene ya. Tabii en baş hata benim. Ben kaçırdım yolu sonuçta. Ama biraz da müsaade etseydi o karşıdan gelen sıkıntı olmayacaktı. Yine Allah'tan çok fazla şey olmadı ya. Biraz geri geldik falan, toparladık. Tabii buraya ben geri geri giremem abi. Geri geri buraya girmek mümkün değil. Bilmiyorum, ben giremem. Çok çok zor yani, iki dorse olduğu için zor. Tek dorse olsa sıkıntı yok. Onu da öğrenmek lazım, çift dorseyi kullanmayı. Ama kazalarla dolu bir yolculuk bitti arkadaşlar. 11'in seviye olur muyuz? Olmayız. Tamam, güzel. Güzel bir sefer oldu. Farklı sınır kapıları, gümrük kapıları gördük hem de. Hem de yeni dorseyi de sürmüş olduk, kullanmış olduk. Eğlenceli oldu. Devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.